Her ana doğurmaz böyle bir aslan.
Okan, denizlerimizdeki yeni insansız deniz aracımız da hazır. Canım Baykar havada yapıyor, TUSAŞ havaları yapıyor. Deniz alanında da birçok firmamız, devlet, özel firmamız çalışmalarına son sürat devam ediyor ve Kayacı Savunma, özel firmamız, savunma firmamız Okan isimlendirdi. Okan adını verdi. İnsansız deniz aracını duyurdu ve işte o videoyu hep beraber izleyelim dostlar. Al bayrağımız. Rengine kurban.
Teknolojik olarak tamamen yapay zeka, tamamen yerli üretim, tamamen milli olarak üretildi. Ee, ürün e, Sahil Güvenlik Komutanlığı e, nezdinde e, sürekli testler yapılarak, e, Savunma Sanayi Başkanlığı kısmında testler yapılarak ilerlemiş durumda. Tam otonom olarak çalışmakta ürünümüz. E, hedefine e, ulaşabilmek için önüne çıkacak engelleri yapay zeka ile kendisi e, rotasını değiştirip tekrar kendi rotasına girip e, görevini tamamlayıp e, geliyor.
Elhamdülillah. Yani karşısına sevgili dostlar bir hedef çıktığı zaman, bir engel çıktığı zaman otomatikman rotasını değiştirebiliyor. Yapay zekalı. Akıllı. Akıllı canım. Artık böyle. Akılsız yapmıyoruz. Yaptığımız her şey akıllı. Ha, öncekiler zaten daha da hızlı şekilde geliştirdik. Onlar insan kontrolüyle yönetiliyordu. Bu da, bunlar da, bu yeni yaptığımız sistemler de insan kontrolüyle yönetiliyor ama kendi kendine de karar verebiliyor. Yani operatör kullanımı tamamen inisiyatifi bu robotik sistemlere bırakabiliyoruz ki bunlar robot. Bakın Hinduların rap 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 koşan robotları, hani spor eğitim yapan robotları var ya, Çinlilerin on saniyede işte yüz metreyi koşan o köpekleri var ya, onlar da robot, bunlar da robot. Robotlar işte bizim denizlerdeki robotlarımız, havadaki robotlarımız ve tam otonom şekilde yapay zekalı. Düşünün ki sevgili dostlar, yani şimdi karşıdan Zirtaki balığı geliyor. Karşıdan Zirtaki balığını gören bizim işte radarlar, sistemler hemen diyor ki durun, bunu durdurmalıyız. Ama öyle pahalı bir sistem kullanmayalım. Basit. Parası az olsun çünkü Zirtaki balığına çok para atmaya gerek yok. Çok masraf etmeye gerek yok. Pahalı füzeleri, pahalı ne bileyim torpidoları, pahalı savaş gemileri kullanmaya gerek yok. Aha bunları gönderelim bak. <laughs> Ne güzel duruyor da. Bekliyor. Hanimiş benim Sirtaki? Hanimiş benim Sirtaki? Gel, <laughs> gel babaya gel deyip Zirtaki balonu babalara getirecek müthiş bir sistem. Hey maşallah. Hey maşallah. Bakın ki düşünün sevgili dostlar. Bunlardan ki binlercesini denizlerde bıraktık. Binlercesini havadan gönderdik. İnsansız versiyonları. Neler olur biliyor musunuz?
Tut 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 tut. beş dakikada Zirtaki diye bir yer kalmaz. Zirtaki diğer diye bir yer kalmaz. Onun için adalara son sürat hazırlık, adalarımıza hazırlık işte böylece devam ediyor. Bekle bizi adalar denizi. Bekle bizi adalarımız. Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, on iki adalar, tüm adalarımız. Geliyoruz. Allah Allah nidalarıyla. Gümbür gümbür geliyoruz. İnsanlı geliyoruz. İnsansız geliyoruz canım. Arkanda ne Fransa, ne İsrail, ne İngiliz, ne Avrupa, ne Amerika John'ler kalacak. Bizimle baş başa kalacaksın. Ve Paligarya babalara geleceksin. Baban geliyor. Esas duruşa geç. Şimdi çok ilginç bir haber Kanada'dan. Kanada, arkada videoyu görüyorsunuz. Yüzlerce kişi soğukta, karda, kışta, kuyrukta bekliyor. Şöyle bir sıra oluşturmuşlar. Burası ne? Evet, bir sağlık merkezi. Haber şu sevgili dostlar. Kanada'da Walkerton şehrinde yeni atanan aile hekiminin beş yüz kişilik kontenjanına kayıt olmak için yaklaşık bin kişi kuyrukta saatlerce bekledi. Yanlış duymadınız. İlk kez bir kasabaya aile hekimi atanıyor. O aile hekimi tabii kayıt altına alacağı hastalarını, o ailelerin listesi çıkarılacak. beş yüz kişiye kadar vatandaşın kontrolünü yapabilecek, sağlık muayene ihtiyaçlarını giderebilecek. O beş yüz kişilik kontenjandan faydalanmak isteyen bine yakın Kanadalı böyle kuyrukta saatlerce soğukta bekledi. Ulan hani Kanada medeniyetler şehri, ne bileyim her şey var. Ondan sonra doktorları mı yok? Sağlık sistemleri mi kötü? Nedir bu durum? Hani bu görüntü binde biri Türkiye'de olsa, yani sokaklarda yüzlerce metre kuyruk olsa, binlerce insan sokaklarda beklese kayıt yaptırmak için kızılca kıyamet kopar. Ama işte gel gör ki Kanada durum böyle. beş yüz kişilik doktor kontenjanına bin kişi, bin kişilik hasta kontenjan kaydı olmak için kuyrukta saatlerce bekliyorlar. Sıkıntı yok Kanada. <laughs> Yakında Trump sizi kurtaracak. <laughs> Bekleyin, babanız geliyor. Sarı kafa Trump Kanada'yı Amerika'ya ilhak edecek. Amerika'nın elli birinci eyaleti olacak. Ondan sonra Amerikan sağlık sistemiyle ihya olacaksınız. Ama yok. <laughs> Amerika'nın sağlık sistemi de onlardan beter. <laughs> Ne diyelim? Geçmiş olsun Kanada. Buz tutacaksınız. Buz. Myanmar, eski adı Burma. Burma'da filler savaş sahnesinde yerini aldı. Filler, evet, aha görüyorsunuz. Fil birlikleri ormanlarda, üzerlerinde askerler yürüyüşlere geçtiler. Biraz şuraları göstereyim de. Ne oluyor?
Burma, yani yeni adı Myanmar. Biliyorsunuz Myanmar'da darbe yaşanmıştı. Darbecilere darbe, darbe üstüne darbe, darbeler darbeler üstüne, bir tarafta Çinciler, diğer taraftan Amerikancılar birbirlerine darbe yapa yapa Myanmar'da, yani eski adı Burma'da iç karışıklık devam ediyor. Bu eksende Myanmar'da cuntacı askeri darbeye karşı fillerle örgütlenen gerillalar onlara karşı saldırılarına hız verdiler. Yani iki farklı grup birbirlerine giriyorlar. Orada ormanlarda filler aktif şekilde kullanılıyor. Fil birlikleri Burma'da savaşın içinde yerini böylece aldı. İlginç, eksantrik anlar, tarihe geri dönüş. Yani bunların tankları, zırhlı araç gereçleri yok mu? Vardır. Herhalde bu alanlarda çok aktif şekilde kullanılamıyor. Bataklıktır ya da ormanlık alanda verim elde edilemiyorlardır ya da yoktur. Böyle bir durum. Filler Burma'da, Myanmar'da sahnede. Ne diyelim? Zalimler, yani iki tarafta zalim ha. Yiyin birbirinizi. Myanmar'da maalesef oradaki Müslümanlara, Arakan Müslümanlarına yapmadıkları eziyet kalmadıydı bu Myanmar cuntacılarının, Myanmar'dakilerin ve oradaki Budistlerin. O Budistlerin Müslümanlara yapmadıkları eziyet, işkence kalmadıydı. Şimdi birbirlerine girdiler. Allah zalimi zalime kırdırıyor. İnşallah Arakan Müslümanları rahat bir nefes alıyordur. İnşallah Arakan Müslümanları kendi yerlerinde, kendi bölgelerinde huzura ve rahata kavuşurlar. Türkiye'miz, Türk devlet haklı, elbet elimizin biri de oradadır. Görünen, görünmeyen kısımda. Kerkük, Musul, Tuzhurmatu, Süleymaniye, Türkmeneli. Bu bölgelerdeki soydaşlarımıza, bu bölgelerdeki kardeşlerimize birçok şekilde zalimlikler yapılıyor. Hali hazırda oradaki Türkmenler, Kürtler, Araplar Türkiye ile birler, beraberler birçoğu. Ha, bize karşı olanlar da var. Şimdi Kerkük'te Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan net ve önemli bir açıklamada bulundu. Çünkü Türkmenleri ve Arapları dışlayan bir şekilde ani olaraktan zirve yaptılar. Kimler? Talabaniler orada işleri karıştırıyorlar. Irak yönetimi orada Talabanilerle beraber işleri karıştırıyor. Türkmenlere ve Araplara karşı onları Kerkük'ün yönetiminde yer almayacak şekilde dışlayan bir şekilde zirve yaptılar. Kerkük yerel yönetiminde Araplara ve Türklere yer vermediler. O anların işte haberi Irak Türkmen Cephesi Başkanı Sayın Hasan Turan'ın açıklaması, hep beraber dinliyoruz.
Kerkük'te hiçbir şekilde huzur, istikrar Kerkük kavuşmaz eğer hakiki ortaklık olmasa Kerkük'ün içinde. Biz liste olarak, cephe listesi olarak her zaman görüşümüz Emniyetin ittihadi kalması, hakiki ortaklık olması, bütün kazanan listelerden bir ve bütün oluşumlardan bir hükümet kurulması, yüzde otuz ikisi şartıyla beraber inşallah idari mahkemeden ayın yirmi ikisinde bir karar alınsın, Kerkük'teki hakiki ortaklığı ortaya koysun.
Olay şu sevgili dostlar. Hasan Turan, Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan yaptığı açıklamada Kerkük'te yerel yönetimde Türkmenlerde, Kürtlerde, Araplarda, diğer gruplarda kim ne kadar oy aldıysa o aldığı oy oranında temsiliyet oluşturulsun. Biz bunu istiyoruz. Bizi dışlamayın, Türkmenleri dışlamayın, Arapları dışlamayın. Biz bunu kabul etmiyoruz. Çıkışı ve durumu bu ve bunu Irak Anayasa Mahkemesi'ne başvurduğunu belirtiyor Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan. Irak Anayasa Mahkemesi'nden bu sürecin, yani Kerkük'te yerel yönetimlerde Türkmenlerin ve Arapların olmayışı protesto, diğer taraftan veto edilecek. Anayasa Mahkemesi'ne döneceği söyleniyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Kerkük'te ortalığı bulandırmaya çalışan hareketler. Türk devlet haklı, asla ama asla bu bölgeleri biz boş bırakmadık ve dahi bırakmayız. Ne diyoruz? Kerkük Türktür, Türk kalacak. Orada Türk'ü de, Kürdü de, Arabı da, diğerleri de kim var yok, herkes huzur ve barış içinde yaşayacaklar. Ama bir oldu bittiye asla Türk devlet haklı izin vermez. Arkada bir video paylaşacağım sizlere. Burası Fransa, Paris. Fransa'da ilginç anlar, ilginç istek. Fransızlar Paris'te ne diyorlar? Biz kral istiyoruz. Biz Paris'te, biz Fransa'da yeni krallar istiyoruz yürüyüşü. Fransa'da kraliyet yanlıları Kral on altıncı Louis'nin ölüm yıl dönümünde yürüyüş yaptılar. Kralı andılar. Yaşasın kral dediler. Napolyoncular nerede? <laughs> Çakma Napolyon, teneke Macron nerede? Onun taraftarları nerede? Yok. Aman Napolyon görmesin, yoksa çok bozulacak canım. İzliyoruz. Ellerinde bayraklar. Fransız Kralı on altıncı Louis'nin o zamanın bayrakları herhalde. Ve ellerinde Kral Louis'nin posteri. Biz kralımızı istiyoruz. Yaşasın, yaşasın imparator, yaşasın kralımız. Yapmayın böyle ya. <laughs> Yapmayın. Macron üzeceksiniz. Beygirsiz Macron üzeceksiniz. Adamın kalbini inecek. Zaten canı sıkkın. Zaten morali bozuk. Bir de siz yapmayın. Ey Fransızlar. Ve Suriye. Suriye'den ilginç görüntüler geliyor. Johnny'ler Fırat'ın doğusundan çekiliyor. Kaçıyorlar. İşte o anları gösteren video sevgili dostlar. Amerika nesi var nesi yok pırısını pırtısını toplayıp bakın zırhlı araçlarını almışlar, tırların kamyonları sırtına koyup geri çekiliyorlar. Nereye? Deir Zor bölgesinden, Rakka bölgesinden, Haseke bölgesindeki Amerikan birlikleri araçlarını yükleyip yükleyip Irak'a götürüyorlar. Irak'a gidiyorlar. Oradaki Irak'taki Amerikan üslerine geri çekiliş yapıyor. Bakın kullandıkları işte araçları, gereçleri bu konteynerlerin içine doldurup tırlarla beraber götürüyor. Amerikalılar araçlara gidiyor. Birileri bağırmaya başlayacaktır. Kavvat Amerika, kavvat Moskova, <laughs> kavvat Pers. Nereye gidiyorsunuz? Sizler de mi gidiyorsunuz? Onlar da gidiyorlar. Gidecekler. Bugün itibariyle sevgili dostlar Suriye'den yapılan açıklama. Ahmet Şara, Suriye'nin yeni başkanı Y P G P Y D'ye mühlet verdiydi. Ve bugün itibariyle Y P G P Y D'ye verilen mühletin bittiği, sürenin bittiği ve artık Suriye Milli Ordusu'nun Fırat'ın doğusunda topyekün bir harekat hazırlığı için düğmeye basıldı. Ahmet Şara'nın işte öncesinde başında olduğu Suriye ordusu nereye geldi? Fırat'ın doğusunda harekat bölgelerine takviyeler yapıyorlar. Oralara doğru son sürat gelişler yapıyorlar. Y P G P Y D unsurları Aynel Arap, Haseke, Kamışlı, Rakka, Deyrizor tüm bu bölgelerde üç taraftan kuşatma adımları devam ediyor. Bir taraftan Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu, eski adı Özgür Suriye Ordusu. O bir taraftan Ahmet Şara ordusunu gönderdi. Suriye'nin yeni ordusu bölgeye geldi ve tabii ki tabii kahraman Day Muzaffer Türk ordusu bam bam bamlar, vakit doldu. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama kritik saatler yaklaştı. Tik tak tik tik tik. Yok dur. Mazlum <laughs> gel gel mazlum gel. Bir şey yapmayacağız. Gel gül. Özüne dan dan dan. Bekle sen. Sen Gavvat Amerika'nın peşinde gitmeye devam et. Bizim sözümüzü dinleme. Türkiye'ye, Türk devletine biat etme. Sen kaşındın. Vaktin doluyor. Geri sayım artık son anlarında. Ve Johnny'ler diyarında geri sayım başladı. Trump koltuğa oturdu oturacak. Yarın itibariyle Trump başkanlığı resmen devralacak. Küreselcilerin meşhur dergisi Time gazetesinin manşeti, kapağı işte böyle. İzleyelim bakalım nasıl bir kapak yapmış Time. Beyaz Saray'da Oval Office ve oh <laughs> geldi. <laughs> La geldi. Sarı kafa Trump geldi. Ne var yok dağıtıp saçıp atıp geldi. Time diyor ki he is back. O geri geldi. Kim geldi? Belalınız geldi. Sarıların sarısı Sarı Çıyan geldi. Ve Kanada benim, Panama benim, Grönland benim, Avrupa benim, ora benim, bura benim demeye geldi diyordu zaten. Orta Doğu oraya karışmıyor. Orayı bize bıraktı. Bizim zaten. Bizim yüzyıllardır ihya ve inşa ettiğimiz, bizim yüzyıllardır adaletle ve nizamla yönettiğimiz topraklarda tekrar biz ne dersek o olacak. Ha, oradaki devletçikler kalsın ama bize biat ederek kalacaklar. O noktada Türkiye güçleniyoruz, büyüyoruz. Johnny'lerin birbirini yiyeceği bu beş yıllık, dört yıllık süreçte Trump'ın başkanlık boyunca sürecinde tabi dandan Devirmezlerse bir şekilde Türkiye çok hızlı şekilde silah sanayinde, savunma sanayinde, teknoloji sanayinde, nükleer alanda, füze alanda, her alanda bu dört yıllık süreçte denizde, havada, karada, deniz altında ve dahi uzayda her alanda bütün o eksikleri gidermeli, büyük, çok büyük olaya hazırlanmalıyız. Neye mi? Kıyamet harbine. Çünkü onu bekliyorlar. Biz de onların beklediğini veririz. Allah korusun istemiyoruz ama hazır, daim hazır. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.